Varsa beni kötü anlatan, vardır yarası kanayan. Ben her zaman sahnedeyim. Dostuma da, düşmanıma da. İyi seyirler. Devam.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on dokuz Mayıs e, iki bin yirmi iki. Öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. E, gece pazarını açacağız bugün on on beş hesapta. Bakalım neler çıkacak. üç tane kırmızı, bir yeşil, bir mavi, bir tane de sarı var. Şöyle bir Asil Odin olur, bir Ghost Skin olur. Ya bunlar çıkarsa benim için okey. Lafı uzatmayalım, hemen açmaya başlayalım. Yeşil açalım önce. Evet. Mükemmel bir indirim. Burası önemli. Evet. E, Prizma Şerif geldi. Şöyle baştan bir kırmızıyı açalım. Ne geldi? Ghost. Bunu dememiştim. <laughs> Neyse, devam edelim. Gelirse gelir. Gelmezse sıkıntı yok. Asil Frenzy geldi. Bayağı indirimli. Son olarak e, yerçekimsel uranyum nöro ateşleyici Baki geldi. Evet, bıçak olarak ne geliyor? Bakalım. Hop. Yitik ritüel bıçağı geldi. En iyi bu geldi. bin V P neredeyse. Neyse, hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet, ikinci hesabımıza geçtik. Mağazamız bu şekil. Gece pazarımız böyle. üç yeşil, üç kırmızı. Orta şekerli. Evet. Yitik Spectre geldi. Viran Spectre pardon. Kış harikası Ghost. Yine bana iyi geldi. Ben şükür ediyorum. <laughs> Şükür yani. Ona da şükür. Evet. En azından bir gardiyan bu gelmedi mesela Frenzy yerine. Bu arada arkadaşlar açıklama e, yorum kısmına mutlaka yazın size ne çıktı. Açıklama kısmında bu arada Discord sunucumuz var. Katılabilirsiniz. Yağmacı Vandal geldi bu arada. Bir de bu geldi. İyi. Fena değil. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet. Başka hesabımızdan devam ediyoruz. Şöyle yeşilleri açalım hemen. Fox Spectre. Viran Spectre. Evet. Kaplan dişi geldi. yüzde yirmi indirimli.
Evet, bisiklet koltuğu da <laughs> geldi. Evet. Kırmızıyı da açalım. Bu sefer sarıyı evvel açtık. Oni bak, e, Oni Phantom geldi. Güzel, idare eder. Evet, başka bir hesaptan devam edelim. Sesi kısalım abi. Ses rahatsız ediyor bir tık. Kıs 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 kıs. Bu ne ya? Hı. Gece pazarımıza geçelim. Hemen. İki tane mavi, bir tane yeşil, iki tane kırmızı, bir tane de sarı var. Flash Odin geldi. Yeşilimizden devam edelim. Aristokrat geldi. Kırmızıda Asil Gardiyan. Diğer kırmızıda ne geliyor? Şöyle bir Asil Odin mi geliyor? Asil Spectre geldi. Evet, bıçak olarak da hop Köken Hilal bıçak geldi. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet, başka bir hesaptayım. Abi bu hesabı kullananlar herhalde kulakları sağır ya. Full açmışlar lobi sesini bile. Evet. İki kırmızı, bir sarı, iki yeşil, bir tane de mavi var. Hemen maviden başlayalım. Abi insanın kulağı, kulağım bile rahatsız oldu. Direkt hesaba girdim. Neyse. Bakalım kırmızılardan ne geliyor? Alt şehir klasik geldi. Kötü geldi ama bıçakta belki güzel bir şey çıkabilir. Hop. Yok. Neyse. Devam edelim. Evet. Bu hesabımızda ne varmış? Oo. <clears throat> dört tane kırmızı. Ne dördü? beş. beş tane kırmızı. Şimdi bu beş tane kırmızıdan bak ya. Güzel bir şey çıkmazsa harbiden artık hiçbir şey demeyeceğim. Oo, bak be, bana gelen fiyattan bile ucuz geldi. Güzel. yüzde kırk beş indirim. Plakamız. O özel hareket Spectre yine iyi geldi. Oğlum bir şey diyeyim mi? Hep de üst, yüksek indirimler verdi ya. İyi, güzel güzel. Güzel gidiyoruz şu an. yüzde kırk. Ama alınmaz. Asil Odin. Keşke bana gelseydi lan şu Asil Odin. Neyse. Çok güzel geldi. En iyi herhalde bu hesaba geldi şu ana kadar. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet. Mağazamız bu şekil. Gece pazarı böyle. üç kırmızı, üç yeşil. kırk beş indirim. otuz beş.
yüzde otuz bir sayı sıkıntı. Neyse. Semavi Ares. Nebula Phantom. Ve son olarak da ne geliyor? Hop. Yitik Spectre geldi. Fena değil. İdare eder. Evet. Mağazamıza baktık. Bir yeşil, üç kırmızı, iki tane de sarı var. Evet, kırmızılardan devam edelim. Bunun da sesi kısık be. Hı? Kısık oldu. Neyse, boş verelim. Güzel ama yine bu rakam çok sıkıntı. <laughs> Neyse, devam edelim. Özellikle herhalde Riot koyuyor bu rakamları. Benim anladığım kadarıyla. Fatih Kılıç geldi. Son olarak ne geliyor? Hop. Köken Hilal Bıçak. Hemen son hesabımıza geçelim. Evet, şimdi Eyüp kardeşimizin hesabındayız. Bakalım Eyüp kardeşimiz cenabet mi geziyor, abdestli mi geziyor belli olacak. Hemen bir yeşil, iki mavi, üç tane de kırmızı var. Bunları açalım. Şunu açalım. Hemen önemlilere geçelim. Kırmızılara yani. Oni Guardian iyi. Uygun fiyata geldi. Fatih Marshall. Herhalde abdestini almış bu. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.